Yalçın Doğan, günün üç kahramanı. Kim o üç kahraman? Tayyip Erdoğan, Enerji Piyasasını Düzenleme Kurumu ve Nurettin Nebati. yüzde yüzü bulan enflasyon, hele de gıda ürünlerinde yüzde yüzü aşan hayat pahalılığı orta direği çoktan yıkıyor. Dar gelirlileri yoksulluğa, hatta açlık sınırının altına yıkarken dün doğalgaz ve elektrik fiyatlarına yeniden zam yapılıyor. İki temel ürüne yapılan zamlar Tayyip Erdoğan'ın deyimiyle hayat pahalılığının yeniden ve daha çok artacağının habercisi. Erdoğan her konuşmasında sürekli fikir değiştiriyor. Bir gün enflasyon filan yok derken iki gün sonra asıl sorunumuz enflasyondur diyor. Enflasyon yok dediğinin ikinci gününde yedi cümlede sekiz kez enflasyon var diyor. Bu gelgitleri bir yana önceki gün döktürüyor kendi tarihinin incilerinden biri. Halen en büyük sıkıntı yaşadığımız hayat pahalılığı meselesidir. Biz her şeyde olduğu gibi bunda da bir hayır vardır diyoruz. Bu söz Erdoğan'ı günün üç kahramanından biri yapmaya yetiyor. Enflasyonun bir ülkeye hayır getireceğini söyleyen dünyadaki ilk lider. Yine de bu sözü bence sonuna kadar doğru. Evet, hayat pahalılığı hayır getirecek. Çünkü hayat pahalılığı Erdoğan'ın iktidarına son verecek. Bundan daha hayırlı bir gelişme olabilir mi? Erdoğan aynı konuşmasında yılbaşından itibaren hedeflerimizin somut neticelerini almaya başlayacağız diye ekliyor. O hedefler bir yıldır Ocak'tan Mart'a, Mart'tan Mayıs'a, Mayıs'tan Ağustos'a, Ağustos'tan yeniden Ocağa uzayıp gidiyor. Elektrik ve doğal zam zinciri. Kaldı ki Erdoğan'ın yılbaşı kehanetinin bir kez daha tutmayacağı dün belli oluyor. Sanayide kullanılan elektriğe yüzde elli, konutlarda kullanılan elektriğe yüzde yirmi zam gelirken, konutlarda kullanılan doğalgaza yüzde yirmi nokta dört, sanayide kullanılan doğalgaza yüzde elli zam yapılıyor. Böylelikle bir yılda doğalgaz dört, elektrik üç kez zamlanıyor. Doğalgaz ve elektrikte zam zinciri her seferinde yüzde yirmiden az olmamak üzere Ocak, Nisan, Haziran, Eylül olarak devam ediyor. Daha pahalı bir hayat. Artık herkesin ezberlediği bir gerçek var. Doğalgaz ve elektrik zamları sanayi, ulaşım, gıda, akaryakıt, tekstil, kısaca iğneden ipliğe kadar akla gelen her türlü sektörü ve türevlerini etkiliyor. Her ürünün fiyatını artırıyor. Bu gerçek Erdoğan'ın kehanetini tekrar açıkta bırakmaya aday. Dolayısıyla Erdoğan'ın dediği gibi yılbaşında netice almak filan hayal.
E P D K'nın incisi. Kısaca E P D K, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu, dün doğalgaz ve elektrik zamlarını duyururken bir cümle kullanıyor. Tüketicilerimizi imkanlar çerçevesinde asgari düzeyde etkileyecek şekilde doğalgaz ve elektrik fiyatlarında düzenleme zorunluluğu ortaya çıkmıştır. Dün önceki zam duyurularına bakıyorum. E P D K yaptığı her zamda aynı cümleyi kullanıyor. Kullanıyor ama her zamda kullandığı bu cümle baştan sona yanlış. Tüketiciyi asgari düzeyde etkilemesi söz konusu filan değil. Tersine her zam yeni bir kazık, enflasyonun yeni bir öncüsü ve habercisi. A K P sermayenin partisi. Ekonomik büyüme bir yılda yüzde yedi nokta altıyı buluyor. Aman ne güzel. Ancak soru şu: kim büyüyor ve bu arada kim küçülüyor? TÜİK verileri tek adam rejiminde yoksullaşmanın tarihini yazıyor. Şurası kesin, sen ben büyümüyoruz. Bakın, çalışanların emeğiyle geçinenlerin milli gelirden aldıkları pay iki bin yirmi yılında yüzde otuz bir iken iki bin yirmi bir yılında yüzde yirmi yediye, şimdi de yüzde yirmi bire geriliyor. Tam bir yoksullaşma. Milyonlarca insanın yoksulluk ve açlık sınırına düşmesi. Buna karşılık sermayenin payı yüzde kırk dokuzdan yüzde elli dörde çıkıyor. Zengin daha zenginleşiyor. A K P'nin sermayenin iktidarı olduğu kim bilir kaçıncı kez kanıtlanıyor. İlle de düşük faiz diye tutturulan, ne olduğu belli olmayan bu modelde enflasyon emeğin gelirini eritiyor. Gelir sermayeye transfer ediliyor. Bu arkadaşlar faize karşı ya, kur korumalı mevduat filan derken faiz lobisindeki büyüme yüzde yirmi yediyi buluyor. O çok karşı oldukları faiz lobisi. Nebati on ikiden vurdu. Ve günün üçüncü kahramanı Nurettin Nebati. kırk yıl düşünseniz Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin haklı çıkabileceği aklınıza gelir miydi? Haziran başında söylediği söz iki ay içinde doğrulanıyor. Nebati o zaman şunu söylüyor. Bu sistemden dar gelirliler hariç üretici firmalar, ihracatçılar kar ediyor, çarklar dönüyor. Dün büyüme verileri Nebati'nin dediği gibi gerçekten dar gelirlilerin aleyhine işlediğini, milli gelirden aldıkları payın küçülmesiyle onların daha da yoksullaştığını gösteriyor. Bakanlık koltuğuna oturduğundan bu yana Nebati ilk kez haklı çıkıyor. Nebati'nin haklılığı bu ızdırap rejiminin seçimde sona ereceğini haber veriyor. Bu güzel haberi polisin coplarına hedef olan öğretmenler, polisin biber gazına hedef olan sağlıkçılar, polisin tekmelerine hedef olan on binlerce işçi, polisin yerlerde sürüklediği kadınlar, polisin copu, tekmesi, biber gazına hedef olan gençler, öğrenciler, çevreciler, çiftçiler, kısaca herkes ve kalemini satmayan gazeteciler sabırsızlıkla bekliyor. Yalçın Doğan.